Hepinize tekrardan ve tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Emir var. Selam Emir.
Slap. <laughs>
Şuna bak ya, artist. Seni pislik. Gel hadi. Şimdi gireceğiz arkadaşlar Skywars'a.
Abim de Burak'a skinini indirdi.
Evet. Gel. Şuraya gel.
Bir
Şuraya gel. Şuradan gir. Şuradan gir. Girdin.
videoda oynarız.
Gir. Girdin.
Giremiyorum.
Ha.
Lan!
Girdin.
Bu ne lan?
Neredesin?
Bu ne lan?
Neredesin?
Ay, aynı yerde değiliz. Ha, aynı yerdeyiz.
Neredesin sen? Ha, sen evli misin? Evet arkadaşlar, Emir orada gördüğünüz gibi. Nerede lan çocuk? Ha, şurada.
Lan?
Şurada çocuk. Beni görüyor musun? Şuradayım ben, şurada. La la la. 2 1. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Ben başlamıyorum.
Bu farklı Skywars. Ne? Nasıl? Bekle bekle. İçeri alır.
Ne zaman?
Oğlum almaz herhalde. Sen
Çok üzgünüm. Lan ben ölmüşüm.
ölmüş müsün? Hayır.
Heh.
Başladın.
Aşkımı çok seviyordum.
Oğlum başladı.
<laughs> Hani ben bazı inişlerde aşkımı seviyorum diyorum. <laughs> Değil mi?
Bu değil, bu değil.
Oo!
Ha, altınmış tam.
Chestleri al.
Şunu da al, şunu da.
Lan hadi.
Beni görür müsün? Oo abi sen ne çıkmış abi.
Oo!
Biz aynı tablette oynuyoruz. Şey aynı dedim. Ben Samsung, Emir Casper. Oğlum bu kim? Emir!
Abi.
Ama sen beni göremiyorsun. Çünkü buglar var arkadaşlar.
Lan.
Emir ikimiz beraberiz. Hadi.
Canımı niye vurdun sen?
Sen şunu al. Al. Al şunu.
Ya dur.
Gidiyor, gidiyor.
Üstümü giyiyorum. Nasıl oldum?
Ha, sana vuramaz. Sana veremem.
Lan chest'imi alma.
Şunu al, şunu.
Dur. Abi. Şu chest benim, tamam açtım.
İyi. Tamam. Kılıcımı aldım ben, altın. Uhu. Sen de kılıç alsana.
Ben de baltamla tatlı kılıcımı aldım.
Crafting table yap. Dur ben sana crafting table yap.
Abi. Bana yavaşça arkana bak.
Nerede? Heh.
Sen neredesin?
Crafting table'ı koy.
Seni görmek istiyorum. Neredesin?
Beni göremezsin şey. Stick'i al.
Nereye gidiyorsun?
Bak şu kılıcı sana chest'e koyuyorum.
Nereye gittin?
Anladın? Bak ben seni görüyorum.
Lan crafting table nereye?
Neredesin sen? Gel sen şu içeri noktaya gel. Ben seni görüyorum. Gel. Sen beni gör. İçeri noktaya gir. İçeri, içeri. Lan içeri düşme. Gördün mü? Görmüyorsan ben şu chest'e koyuyorum bak. Şu kılıcı. Al.
Ha, teşekkür.
Tamam. Tamam. Diğerlerine gidelim hadi toprakla. Beni görüyorsan şey şuraya gel bak. Şuraya. Bak toprak koyduğum yere bak. Dışarı çık. Dışarı çık. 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 Çık dışarı. Çık. Bak. Gel şuraya. Toprak koydum görüyor musun? Bak şuraya. Bak. Görüyor musun? Görmüyor musun abi? Neyse.
Ha, sen arka tarafa gitmişsin.
Hayır ben seni görüyorum. Herhalde bir bukluk var arkadaşlar.
Ha, adını mı görüyorum ben?
Adım değil o.
Ha diyor. Ha, chest buldum.
Oğlum kim kazandı? Ben o chest'e baktım. Neyim? Gel gel benim peşimden. Oğlum çıkmışsın sen. Çıkmışsın.
Ne? Hayır.
Gel gel Emir.
Ne?
Çıkmışsın. Arkadaşlar Emir'de bir bukluk oldu. Oyundan çıkıyoruz. Bir bukluk oluyor yani.
Ya.
Nubluk.
Sıkılık.
Ben girdim.
Ben girdim. Ben hemen girdim.
Ben giremiyorum.
Ben de giremedim. Abi şöyle adamca gibi yapsın mı? Ha, ben girebiliyor mu? Ya, ha, ben girebildim.
Tamam ben girerim.
Ve arkadaşlar oynayacaksınız.
Oğlum arkadaşlar gerçekten özür.
Şu şeyi oynayacaksınız. Burada parkur var.
Ya sus bir. Oğlum çık. Ben giremiyorum. Sen çık, sen önce gir.
Ne?
Hadi oğlum ben giremiyorum. Özür dileriz arkadaşlar. Gir. Ay ben gireceğim. Bekle. Gir. Heh girdim. Sen de girdin.
Hadi.
Heh. Neredesin?
Ve
Ha ben seni görüyorum. Ha, ben seni görüyorum. Beni görüyor.
arkadaşlar oynayacaksınız.
Lan beni görüyor musun? Beni görüyor musun? Söyle.
Evet.
Ben seni görmüyorum. Ve bak bana bak.
Aşkımız.
Hadi gel.
Evet sen beni görüyorsun.
Tamam. İyi.
Ben gidiyorum.
Hadi gel gidelim. Ne nereye? Salak gel.
Ne?
Girdin mi?
Lan! Beni zıplattı mı?
Tabii oğlum arkadan girmiyorum ben.
Arkadan.
Oğlum nubluk var. Emir giremiyor. Neredesin oğlum?
Buradayım.
Nerede? Ha. Hadi gir. Tıklayarak gir.
Hı. Hı. Hadi. Lan! Benimki dondu.
Dondu. Evet dondu. Salak oldu.
Lan!
Salak.
Peki.
Tamam. Bekle. Bekle. Onu ben doğmadım. Dondum mu ben? Dondum mu sence?
Gir. Giremiyorum. Oğlum sende noobluk var.
Hayır.
Sen benden önce gir.
Hayır.
Arkadaşlar özür dileriz. Videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gel. Girdin.
Ben parkura gidiyorum.
Ya hayır Emir.
Niye?
Ya gitme. Videodaki insanlar var. Da anlıyorsun. Değil mi? Gidin.
Evet.
Evet diyeceksin. Hayır. <laughs> Oğlum bana nasıl işe yarıyor anlamıyorum.
Al sıkılıyorum.
Salak zıplatıyor seni.
Sıkılıyorum bak. Lan
Sen bir dene. Gel.
salaklar.
Gel. Gir. Giriyorum. Ya arkadaşlar Emir'de bir noobluk var. Emir başka oyunu geçsin, sen izle bir şeyleri. Beni izle ya. Oğlum giremiyor işte. Kalkacağım. Oğlum ne yapıyorsun sen? Zıplatıyorsun. Zıplama dünyasına girdin yuh.
Tamam ben parkura gidiyorum o zaman.
İyi. Arkadaşlar Emir'i göremeyeceğiz. Üzgünüz yani. Böyle şeyler var.
Bu videoyu izleyeceksiniz, ben yokum.
Evet. Ama bir kez vardı.
Bakın aşkımı seviyorum. Ve bunu tabletteki Minecraft'tan indirebilirsiniz.
Evet. Ama şey arkadaşlar, Minecraft'ı indirmek için şey gerek arkadaşlar.
Ve şu sudan
Samsung'dan indirebilirsiniz. Mesela başka şeylerden de indirebilirsiniz. Sen giremedin şu an.
sadece su, şuradaki su şeyden iniyorsunuz. Ondan sonra parkur geliyor.
Arkadaşlar Minecraft yüklemesini de göstereceğim. Ben yükledim tabii, çok kolaydı. Ona paralı da biz ücretsiz yükledik.
Paralı hem de.
16 items çıktı. Oo. Abi neler çıktı.
Şu an
Burada çıkabilir.
bu da çıkabilir.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Tat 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 tat. Şurada chest vardı.
Dur. Benim
Ne?
abi şu şeyi indir.
Yok.
Ben de bu tablette de şu Minecraft'ın şu video şeyi indirsene. O zaman şu parkurumu oynarız.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Parkur videosu gelecek arkadaşlar.
Evet.
Bir de başka haritalar da gelecek.
Atladım. Bir kez.
Bir kez mi oğlum be? Lan ananı oğlum sen nesin?
Oh. Adamlara bakın.
Anam! Lan! Bu da var. Emir senin skinin mi?
Hayır biz. Adam benim skinimi çaldı.
Oğlum senin skinini çalmış. Yuh.
Ne? Nable düştü.
He?
Nable.
Neyi buluştu?
Oğlum.
Hani Esrarengiz kasabadaki şu kız.
Ha. He, suyu biliyor.
Uya!
Bilemedi.
Arkadaşlar sizde yoktur. Disney Channel.
<laughs> Sus gayrı, şöyle şeyler söyleme. Oğlum sen nesin? Niye burada dolanıyorsun? Git lan.
Gitmem. Lan Label çıktı.
Ne be bu?
Label şuradaydı. Ama sonra çıktı.
Hani? Hani ben görmüyorum.
Lan Label bak.
Aa merhaba.
<laughs>
Oğlum yürü gitsene. Burası benim evim. Lan. Lan yürü git. Lan blok koydum, Allah cezanı versin. Yürü git ya. Ya ben de ne istiyorsun?
Senden o elma istiyor.
Elma istemiyorum. <laughs> Elma vermeyeceğim ona.
Ben yaşım.
Arkadaşlar inek okulu gelecek. Gelecek.
Domuz okul da gelir.
Evet. Hayır gelmez. İnek okulu gelir. Arkadaşlar gerçekten oyun ligleri hareket etmek çok zordu.
Ne?
Şu arkandaki falan. Çok zordu. Allahu Ekber, düşmem inşallah.
Ne? Hadi.
Şuraya gideceğim, çekil.
O zaman umarım.
Aslan abi!
Abi buraya geldim. Bakalım düşecek miyim?
Öldüm.
Hayır. Oo, çok şanslıyım.
Pişt, çocuğum. Bunlar kimler?
Öldün mü?
Evet.
<laughs> Ve arkadaşlar abim görünmez. Ben onu göremiyorum.
Tamam. Hadi çıkacağım.
Niye çıkacaksın?
Ben girerim.
Sen gireceksin.
Durun.
Beni yalnız bırakacaksın.
Arkadaşlar. Girdim ben. Gel Emir hadi gir. Gir. Geldim. Hadi.
Ben parkurdayım.
Oğlum parkuru bırak.
Hayır.
Sonra mı geldin? Sonra mı geliyorsun?
Bak. Bak istersen.
Neye buna bakacağım oğlum? Dur ben sana bakacağım oradan.
Lan! Arkadaşlar.
Dur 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 dur. Bekle. Bekle. Ben sana bakacağım. Durun. Şurada mıydı? Dur bekle.
Hadi.
Ya Emir bekle. Dur be. Fov'u şey yapacağım. Fov nerede? Heh. Dur şöyle Fov'u şey yapayım. Allah. Nerede lan bu? Nerede? Neredesin? Ha, şuradasın. Bu neredesin? Göremiyorum.
Bak.
Ne?
Lan!
Neredesin? Göremiyorum ki. Düştü mü salak? Düştün mü?
Evet.
Allah cezanı. Dur, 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 dur. Atladım.
Düştüm. Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Ölürsün birazdan.
Ben yine gireceğim.
Ya hayır. Öldü. Dur ben öleyim. <laughs> Yok ölmeyeyim.
Ben bu.
Ha, serverda bir sorun olmuş.
Beni
Arkadaşlar durun, Emir gelecek.